Yürü git lan.
Bir daha.
Yürü git lan.
3, 2.
Ver anne ver. Ver anne ver.
Baktı ya, bakma.
3, 2.
Ver anne ver.
2. Bekle.
Bakma.
3, 2.
Ver anne ver.
Anne, kız arkadaşım gelmiş. Çabuk saç spreyimi ver. Çabuk çabuk.
Anne ben de gideceğim, ben de gideceğim.
Yürü git lan.
Anne ben getiririm, sen otur. Alamadım.
Ver anne ver.
All over me head again, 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 again. I burn the ganja in a you in then. Me burn it already.
Bu ne ya? Mağazalarda hiçbir şey bulamadım ya.
Anne bu senin bulmamış halin mi?
Allah Allah. Oğlum abin nerede?
Bilmiyorum ki anne, en son dışarı çıkmıştı.
Dışarıya mı çıktı? Gel bir bakalım hadi. O ne lan? İyi haller olsun. Bismillah. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Anne sokağa çıkma yasağı var ya, ben de kamufle oluyorum.
Sık sık.
İyi misin?
Al al iç.
İyi misin? İlk şunu alacağım ben. Bu kırmızı var içinde. Sayılır değil mi?
Evet sayılır.
Tamam.
Şimdi bende sıra ama sadece ben şu anda iki tane görebiliyorum ama arayacağım.
Yeşil var aşkım, ben sana yardım edebilirim.
Kuzey, 1000 tane yeşil var.
Dolu var yeşil Kuzey. Rengi tutturmamız lazım.
Rengi tutturacağım. Ben gittim değişik değişik renkler aldım.
Arkadaşlar sizce bunlarla mavi renk tutar mı?
Bak.
Evet şu anda karışıyor.
Arkadaşlar ben bunu yemeyeceğim.
Aa yemiyor. Aa yedi.
Senin saniye.
Yedi.
Bu kadar.
2, 1.
Aa olmadı. Olmadı.
Oldu, hayır. Alsaydım bana.
Ya olacak? Ay ver. 3, 2, 1.
Böyle olmaz. Arkadaş 3 2 1 ne ya? 3.
Arkadaşlar, stüdyoyu merak edenler olmuş. Biz videolarımızı burada çekiyoruz. Birazdan da Yes No videosunu çekeceğiz. Yarın YouTube kanalımızda.
O ses ne?
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel.